Oğul Nezir Yetim ve Güler Yetim gelecek efendim.
Evlendi gitti, şimdi de oğlumun ölüm tehlikesi var. Oğlumu tehdit ediyorlar, evde çık ben gidip kocamla oturacağım diyor.
Dünür ve gelin oğlumu kandırdı. Arsayı, evi, paraları aldı, oğlumu boşadı.
Beni aldattı. Engelli çocuğum var yani benim engelli, kendisi de evlendi gitti. İki tane çocuğu var. Kendi çocuklarına bakıyor. Benim kendi öz çocuğuma yani hiçbir şekilde zaten ilgilenmiyordu.
Nasıl oyuna getirdiler?
Annemin almış olduğu yani engelli çocuğum için almış olduğu evi dayısının üzerine yaptı yani. Dayısı da yani vereceğim diyor, vermiyor hiçbir şekilde. Yani ben evimi istiyorum. Engelli çocuğumla yaşamış olduğum kendi evimizden yani bizi çıkartmaya çalışıyorlar. Yani ben tehdit alıyorum, yani ölüm tehdidi alıyorum.
Yetim ailesi haklarını geri istiyor.
Gelinim olacak, kardeşimin kızı öz möz. Ben burada lütfen Türkiye'ye sesleniyorum, Serap Hanım'a sesleniyorum. Benim evimi almadan ben gitmem.
Şimdi.
Güler Hanım hoş geldin canım.
O kurban hoş bulduk.
Ee, Nezir hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, beş çocuk annesisin evet. Güler Hanımcığım. Nezir e, kırk iki yaşında en büyük çocuğun. Niye sen erkek kardeşinin kızıyla, dayı kızıyla evlendirdin onu?
İşte, kurban işte köylerde biliyorsun ya, ben sana sonra her şeyi anlatacağım. Şimdi burada olmaz yanında.
Ha.
Tamam, ben sana hep derdimi anlatacağım.
Yani açıkçası söyleyeyim e, Serap Hanım, tehditle evlendirildim.
Söyle. Aa.
Yani o zaman yani iki bin beş yılında
Ne, ne, neyle tehdit ediyorlar?
e, ben nişan yapmıştım.
Başkasıyla.
Yok.
E, bununla yani nişanlanmıştım. E, bunun annesi de zaten yani söylemişlerdi ama ben inanmamıştım. <laughs> üç dört ay sonra zaten ben e, köye gittiğimde ziyarete gidersin yani. Şimdi ben İstanbul'da yaşadığım için ailemle beraber, o zaman kendisi de köyde yani yaşıyordu.
Elbistan'da.
Evet, evet.
Hı.
<clears throat> Köye gittiğimde yani baktım hal ve hareketleri çok değişik. İşte yani e, agresif ta, da, e, davranmalar.
Ver koyun, tevir koyun.
Ondan sonra yani e, ben ne dersem o olacak. İşte şunu şunu alacaksın, şunu şunu alacaksın e, dedi. Ben de akabinde o an için ya, tamam dedim, hallederiz falan dedim. Sonra tekrar İstanbul'a geldikten sonra dedim ki böyle böyle dedim. Yani ben dedim bununla dedim yapamam. Yapamam dedikten sonra zaten yani dedim ben dedim nişan atacağım yani bu dedim sıkıntı olur. Siz dediniz, ben dedim inanmadım ama dedim hani annesi dedim gerçek dedim dengesiz bir insanmış dedim. Telefon açtım dedim ben dedim yani nişan atıyorum dedim bunlara. Bunlar tabii hopladı.
E, eşim denen yani annesiyle kendisi. Ondan sonra burada e, dayılarım var. E, kendi öz dayılarım yine yani annemin kardeşleri. İki gün sonra bizim eve baskına geldiler. İki gün sonra bizim eve baskına geldiler. Dediler ki bu alacaksın dediler. Ne olursa olsun alacaksın yani bunu.
Adı çıktı gibi oldu sanki,
Evet,
Ha evet köy.
öyle mi?
acı çıktı gibi oldu.
Adı çıktı yani, nişanlandı, adı çıktı, evleneceksin.
Ha köylerde. Ha köy. Köylerde dediler kına.
Evet, illaki alacaksın bunu. Ya dedim ben yani alamam. Yani buna ben yapamam yani. Bunun sonu, sonum olmaz yani bununla hiçbir şekilde dedim. Çünkü siz daha önce dediniz. E, Cebriye denen şahsiyetle yani e, kayınvalidem, çünkü tabii aynı zamanda yani anneanneme zaten hiçbir şekilde e, devamlı hep e, zorluklar yapmış yani dövmüş.
Kayınvaliden. Senin de gelinin oluyor.
Anneannemi dahi yani dövmüş. Bir de
Kayınvalidesini dövmüş.
Abi anneme.
aynen rahmetli anneannemi yani yani bayağı bir hırpalamışlar. E, aynı zamanda muskacı.
Peki sen Güler Hanım, bu kız senin eline doğmuştur, halası oluyorsun ya.
Ben buradayım kurban ben.
Sen İstanbul'dasın, o şeyde.
Evet.
Şimdi ben başka köydeyim. Kahramanmaraş'ın Tatlar Köyü var. Orada gelinim.
Ha, çok böyle sıkı fıkı değildiniz yani.
Ben yok ben bilmiyordum bile bunu.
Yani kadın,
Sen de İstanbul'dasın, Güler Hanım da İstanbul'da.
He.
evet, evet, evet.
Ama sonunda sen tehdit, mehdit neyse evlendin. Karını da aldın, İstanbul'a geldin.
Evlendik.
Ha evet burada yaptık her şeyi, düğünü müğünü.
Evet. Belirli bir zamandan sonra iki bin on iki yılında bunu küs getirttirdiler. Dedi ki annesi orada küs geleceksin. Bir ya insan şimdi işten geldikten sonra ya bir erkek olarak bir insan yemek bekler.
Plan kurmuşlar plan.
Doğru mudur? E şimdi geliyorum yemek yok. Hazır değil hiçbir şekilde. Ya yemek nerede? E yapamadım. Ya çocuk ya tamam çocuk tamam. Benim çocuğum otizmli. Yani ben şu anda kendimi çocuklarıma adamışım zaten. Her şekilde ne olursa olsun. Konuşamıyor zaten çocuğum.
Yine akraba evliliği diyebilir miyiz hocam?
E yemek yok, bir Tabii. Bir tartışma oldu.
Evet.
Tartışma olduktan sonra yani neyse ben uzatmadım. Sabah işe gittim. Akşam geldim baktım ki evde yok. Hiçbir şekilde yani. Ee, çocukları teyzemgile bırakmışlar.
Çocuklar?
Bir tane teyzem var Sultan Gazi'de oturan. Onlara bırakmışlar. Kendisi de yani otobüse binmiş. Direkt yani Elbistan'a gitmiş.
Kahramanmaraş'a gitmiş. Bizim hiç haberimiz yok.
Elbistan'a, baba evine gitmiş.
Aynen, aynen, aynen.
Bak ben ablamın kızını çağırdım, bu bilmiyor. Ablamın kızı Antep'te geldi. Buraya annesi gille, Sultan Çiftliği'nde oturuyor büyük ablam Ayşe. Kızının ismi de Meyre. Buraya geldiler. Ben de eve çağırdım ablamın kızını. Akşam saat yedi buçuk. Yemek yiyiciler ancak telefon geldi. Dedi ki ben çocukları bıraktım dedi. Ben gittim Kahramanmaraş'tayım.
Aa,
Yemin ederim. Ben neye uğradım bilmedim. Dedim kızım dedim sen nereye gidiyorsun dedim. Yanıma niye gelmiyorsun dedim. Oğluna dedi tartıştık gidiyor. Niye tartıştınız yavrum? Ne yani derdi neyse bana gel ben senin halanım. Yok dedi ben her şeyi bıraktım gidiyorum dedi. Ondan sonra oraya gittiler kurban olduğumu.
sen seviyor muydun yine de gelin olarak seviyor?
Ya sevilmez mi?
Akraba ya bir de.
Ya ne olursa olsun kardeşin kızı.
Ya şimdi ne dediyse yapıldı. Yani şimdi e, ben evin bir erkek oğluyum Serap Hanım.
Ha ne dediyse. Ha, dur ben anladım.
Hani ne dedilerse yapıldı. Her şekilde benim kız kardeşlerim olsun yani benim kendi akraba çevrem olsun.
Ha, ne?
Beni yani sorun desin ki bir kişi, benim diğer bir ismim Sedat'tır. Sedat olarak herkes bilir yani.
Babasının adı bu.
Sedat'ın Bir insana bir yanlış olduğunu yani çıksın birisi bağlansın desin ki Sedat'ın bir insana yanlışı var desin. Kimseye bir şeyim yok yani hiçbir şekilde.
Ya bunu düvermiş, düvermiş. Kurban
Ee,
Ne diyorsun?
olduğumun bunu. Tabii bunu düvermiş.
tartışma olur. Ee, ya tartışma olur yani kendi aramızda.
Bak ablamın oğlu bağlanacak verdim Serdar.
Hey, seni
Bağlanacak o.
Ondan sonra ya yok dövme
mi dövüyordu karın?
Tabii tabii.
yok hiçbir şekilde tartışma olur.
İtiş kakış mı?
Ya itiş kakış yani vesaire.
Daha fazla.
Ee, gittik gitmiş köye gitmiş. Ben dedi köydeyim dedi. Ama ben o Cevriye denen kadın. Şeytan şey ee, aradı.
Kayınvalide.
Sana dedi Gülay dedi göndermiyorum dedi hiçbir şekilde dedi. Ben alelacele çalışıyorum çünkü. Patrondan izin aldım dedim ben acil gitmem lazım sıkıntılarım var. Gittim vesaire köye. Ee, yanına gittim işte. Bir tartışma falan orada bir tartıştık yani. Ee, neyse bir iki gün kaldıktan sonra dedi ki bana burada dedi arsa alacaksın dedi.
Bunu kovmuşlar.
Yoksa dedi sana dedi göndermiyorum dedi şey dedi.
Kızımı vermiyorum geri.
Kızımı vermiyorum hiçbir şekilde dedi, ortada kalırsın dedi.
Torunlar burada, torunlar yanımda.
Çocuklarınla dedi beraber ortada kalırsın dedi. Tamam dedim alacağım dedim. Atladım geldim İstanbul'a dedim anne böyle böyle dedim arsa istiyorlar.
Allah Allah. Evlenip iki çocuk sahibi olduktan sonra kayınvalide de arsa mı istermiş ya?
Annem de ya kadın Serap Hanım kadın diyorum ya
Ben kurban ikinci el sattım. Ben bu ayağımı sağa
Hayır yani
işte
göstereceğim.
Nezir Bey, madem de tehditle evlenmiştiniz gönderme diyecektiniz.
Ben onu dedim, kurban oldum.
<laughs> Yani, yani
efendim
Zamanında dedim
gönderme.
efendim sayın hocam işte çocuk var yani iki tane çocuk
kızım neymiş bunu sevmiyormuş. Kurban oldum zeytin.
Kocasını
olmasa
He zeytin gözüm, kurban olurum ben sana.
sevmiyor muymuş?
şimdi e,
Dur dur bir dakika.
Dur, zeytin gözüm bak, bunu sevmiyormuş. Ben kızım sevmiyordun dedim, iki çocuğu niye yaptın?
Hı, doğru.
Haksız mıyım? Zamanında çıka gideydi. Hala ben sevmiyorum. Tamam kızım Allah işi rast getirsin. Bana bir gün gelini gitmedi. Bak o torunum yemin ederim o torunum ameliyat oldu. Ben kuru yerde yattım gece bana yastık vermedi. Bunu ne can ederdi. Tamam oğlum dedim ben gideceğim eve dedim. Gece kalktım eve gittim. Ben ona su getiriyorum. Komşularım hep bağlanacak. Bak Allah'ını seversen oraya canlı yayın yolla. Benim oraya. Hep dediler. Ben elbise sattım avucuna verdim. Altın edermiş. Bak set taktım bak o seti. Bilezikleri kardeşine vermiş. Bana dedi ki turşunun içinde kaybettim dedi. Tamam kızım dedim gene alırım. Canın sağ olsun. Ondan sonra ablamın kızımı çağırdım ya. Kurban olurum ben sana. Haber geldi. Dedi ki ben Kahramanmaraş'tayım. Çocukları hemen orada git, kızımı saldım. Git kızım çocukları getir. Elin evinde nasıl duracak? Ablam yanımda. Çocukların üstüne kapıyı kilitlemiş. Bunun haberi yok. Öyle diyor bu. Ondan sonra getirttirdim.
Dur sen gittiğini anlatıyorsun.
Arada heh.
Sen arsayı, arsayı alacağım dedin. Dedin ki anne
Ben verdim parayı.
geldim
tamam sen para verdin geri döndün.
Ona
öldüm arsayı aldım ars, arsayı da e, Menderes'tayım yani e, annemin kardeşi bir ufağı kayınpederim benim öz dayım aynı zamanda.
Arsayı aldın. Kimin üstüne aldın?
Dedi ki babamın üstüne alacaksın yani e, Cevriye yani denen kadın dayının üstüne alacaksın dedi. Dedim, tamam dedim. Ses çıkartmadım.
Yani kayınpederinin üstüne.
Aynen.
Kardeşimin üstüne istiyor.
Evet.
Plan kuruyorlar ya
Evet,
Kayınpederinin üstüne.
tabii.
Evet.
Plan kuruyorlar, plan.
evet, evet. Tamam dedim.
Hmm.
Aldık. Annem de aradı, dedi ki oğlum arsayı aldın mı? Dedi. E, aldık anne dedim. Tunahan'ın üstüne yaptık dedim. Benim büyük oğlan Tunahan üstüne yaptık dedim.
Niye söylemedin dayının üstüne diye?
Diyemiyor, korkuyor.
Diyemiyorum.
Kızar diye.
Yuvam dağılır diye, yuvam
Diyemiyorum yani.
Çünkü saçma olduğunu sen de farkındasın.
dağılır diye.
Ben alıyorsam arsayı karımla birlikte alırım. Oraya yeri gelir ev yaparım. Niye ben kayınpederimin üstüne arsa alıyorum?
İşte şimdi benim de bankalarla sıkıntım olduğu için kendi üstüme ve onun üstüne alamıyorum hiçbir şekilde.
Hmm.
Ee, dedim ki annem aradıktan sonra aldın mı oğlum dedi. Dedim aldım anne dedim. Tunahan'ın üstüne yaptık dedim. Yalan söyledim yani orada. Yani mecbur demem lazım yoksa sıkıntı çıkartacak.
E, kurma, plan kurmaydı ne olursa olsun.
Vesaire. iki bin on beş senesi. iki bin on
Burada virgül koyalım mı? Çünkü burada bitmeyecek. Arsayla da bitmeyecek.
Ha.
Arsa alındı kayınpederin üzerine.
çok büyük şeyler var.
Ama daha bitmeyecek efendim. Daha yeni başlıyor.
Ev, ev. Ha.